Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2'ye devam ediyoruz. Çok like, tam 5 tane like, bir tane abone gelmiş. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Ve ikinci geceye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah ağzımızı sevmezler. <laughs> Neyse. Heh. Şimdi sus sen, kapa çeneni. Shut up. <laughs> Burada Foxy'ye dikkat edeceğiz çünkü Foxy bugün bizim ağzımıza sıçabilir. Pardon <laughs> arkadaşlar ama cidden diyorum. Evet. Bunlardan zaten. Oha! Ha pardon, saat 2 zannettim gece 2 görünce. Keşke şurada Foxy görükseydi ya. Foxy tam bunların yanında, biliyor musunuz arkadaşlar? Lan flashlight bitiyor. Oh, hareket etti zannettim. Arkadaşlar, hareket etti zannettim. Aha. Evet, bu şerefsiz hareket etmiş. Ya bu şerefsiz hareket ettiyse arkadaşlar, bu da hareket edecek demektir. Ama öküz gibi gidiyor. Evet, biliyordum. Lan Mangle ve burada şey var. Galiba sıçtık. Şiştik. Balon Boy burada olsun. Manyak bir şey. Bu ilk Ananı babanı. Arkadaşlar, öldük galiba. Flashlight bitmesin. Ananı sikeyim. Hayır. Evet, geberdik beyler. Geberdik. Ananı ya. Lan. Animasyona soktu bizi. Arkadaşlar, bu ne? Hayır, Purple Guy. Arkadaşlar, Purple Guy, artık öldürür müsün? Hareket edemiyorum arkadaşlar. Öldürdü. Ananı ama. Ya arkadaşlar, geçemiyorum ya. Geçemiyorum ya. Geçiyordum eski. Ya abi, geçtim bir kere, nasıl geçemiyorum şimdi? <clears throat> Puppet'a dikkat edin arkadaşlar. İkinci gecede öküz gibi geçiyor. Öküz gibi. Bak nasıl öküz gibi gidiyor ya. İlk zamanda da olmaz ha. Şerefsiz Foxy de saldırıyor ikinci gece. Yemin ederim FNAF 1 yükleyeceğim ya. Neden arkadaşlar, FNAF 2'nin şöyle bir durumunu seviyorum ama en sevmediğim durumu müzik kutusu ve Puppet'ın olması. Şöyle, ama şu durumunu seviyorum. Maskesi olması ama en kötü hali ise kapısı olmaması. FNAF 1'de kapı var. <clears throat> FNAF 5 ya da 6'da kapı var. Ama diğerlerinde neden hiç kapı yok? Kapı yok yani. Üçüncü oyunda da kapı yok. Yani en çok FNAF 1'i seviyorum ben.
Burada yeni robotların toy şeylerini <clears throat> gösteriyor. Posterleri var. Yine unutmamışlar çakallar. Sen hala bu salak burada. Saat gece 1. İki şerefsiz. Dişlek reis burada. Sen buradasın manyak. Bak. Piç. Arkadaşlar öleceğim, korkuyorum. O gördünüz mü arkadaşlar? Şey hareket etti. Bak. Duruyor musunuz? Şerefsiz. Aa, ne? Ah. No. İyi gitti. Ananı Foxy gelmesin. Aa! Ağzına sıçtı, hemen öldük. Aa! Ya piçler. Ağzına sıçtım bu Foxy'si, git. Bir gitmiyor adam. Manyak mısınız oğlum?
Ya ağzına sıçtım, git buradan. Ya. Öleceğiz galiba arkadaşlar. Goşlar. Evet arkadaşlar, annem bağırıyor. Girdik galiba. Bak takur tukur sesler geliyor. Geçeceğiz la bu geceyi. Çok zorlu bir gece. Ananın. O, saat 5 abi. Ne olur geçeriz biz bu geceyi. Biz adamız. Arkadaşlar bana yardım edin.
Niye ses çıkartıyorsun?
Ay ses çıkartmıyor. Evet arkadaşlar, yine geceye başladık annem yüzünden. Salak annem yüzünden. Ya tamam, anneler salak denilmez ama. Ne yapayım, geceyi yeniden başlattırdı. O kadar uğraştım zaten ya. Üf, biliyorum siz de sıkıldınız ama bu geceden. Ne yapalım ya?
Adam direkten yer değiştirdi la. Ya balon boy ben senin var ya. Ama balon boy nereye gitti la? Ananı ama. Ama. Of. Bak. Ya Foxy git. Ne olur git. Bak balon boy gelecek, git. Ya biz. Aa, yeter. Ya olsun. Uf. Göt. <laughs> Gıcık oldum bu ya. Ya bu videoda fake yedik ya. Sinir oldum ya. Kendime yer açacağım, yeter ya.
Sen yoksun Mangle. Allah belanı versin senin. Senin gibi çocuk olmaz olsun. Yok ben sana da şey yapmıyorum. Manyak zaten. Bu manyağı nasıl geçiyoruz arkadaşlar? Bunu bana söyleyin. Bu geceyi geçersek süper diyorum kendime. Yarıda kalırsa bu oyunu söveceğim. Ana namı. Kardeş hemen de çıkmak olur mu ya? Oğlum! Oğlum bu nasıl hızlı gidiyor? Signal yok diyor. Sinyal yok diyor. Oğlum. Ya sizin de bir gelmeniz 2 saat sürdü. Adam yok. Abicim adam yok. Sen neden ötüyorsun? Ama bu öküz gibi gidiyor.
Bu müzik kutusunu tamir edin. Oo, yeter. <clears throat> Aa, yeter. Keşke bunları 3 yapmasaydım. <laughs> Ah! Ya burada hala sinyal yok. Anasını mı? Keşke kaldırmasaydım. Oh, öldüm. Oh. Çık oyundan çık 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 çık. Ay, öyle bir korktum. Allah belamı versin ki korktum. Arkadaşlar ben bugün yine ikinci geceye geçemedik. Üçüncü bölümü sonra çekelim. Yarın çekelim. Ay korktum. 15 dakika sonra yeniden bir şey yap. 10 dakika sonra yeniden bir tane video atıyorum. Hatta bir dakika sonra. Bay bay arkadaşlar. Uy. Bye bye.